Birlikte e, Hello Neighbor oynuyoruz. İlk önce istediklerim her zamanki gibi kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Like atmayı ve bildirimlere ve abone olmayı unutmayın. O bildirimden e, zil tuşuna ve like tuşunu e, böyle bam bam diye ezin. Yani e, neyse şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, e, böyle e, ben bunun üç video gelecek bugün. E, ben diğer videomda söyledim zaten bunu. Gördüğünüz gibi Hello Neighbor da orada. Ama söyleyeyim, hile kodlar falan yok bunda. E, hile kodlar falan varsa e, ben bilirdim de e, fly falan yok bunda. Hmm, gördüğünüz gibi ben burada treni durdurdum. Şimdi açmaya gidiyorum. <laughs> Baya baya acı çekici oldu ama. Hello, ne yapıyorsun? Hello neighbor. Kazım.
Usta.
Kazım Usta. Bu arada kardeşim de yanımda. Kardeşimin like atıp abone olun. sekiz like istiyorum. Yani abone. sekiz abone gelirse bu videonun devamı da gelecek arkadaşlar. Tren nerede lan?
Bilmem mi? Bilmiyorum. Hı. Allah.
Bakın yirmi üç altmış dokuzmuş. Ben buradan bu mankeni almayacağım. Çünkü canım istemiyor. Ama niye böyle oluyor ya? Ee, kaç dakikamız olmuş? Aslında iki dakika olmuş. Ben bu videoyu tam tamına altı dakikada bitireyim artık. Oğlum ya bu kameralar mı? Oğlum oraya nasıl boyun yetiyor lan? Neighbor? Oğlum ben feneri de bırakmışım ya. Of. Oha, oradan araba geçti.
Hello Neighbor'a kendimi kovalattıracağım. Nerede ya? Bu arada kardeşim de Exo Alperen izliyor. Ee, kardeşimin hatırına kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Hmm. Şu anda bu videonun üçüncüsündeyim arkadaşlar. Üç video gelecek. Bu arada bu videoyu akşam akşam çekiyorum. Şu cam. Arkadaşlar bu camlar niye kırılmıyor? Siz anlıyor musunuz?
Hadi arkadaşlar.
Hmm. Kaç dakika olmuş? Dört. Tamam, iki dakika daha geçsin. Ben burada videoyu kapatacağım. Ya da üç dakika. Gördü lan Hello Neighbor. Evet, gördüğünüz gibi. Hello Neighbor beni görememiş. Gördü ama son anda ben kaçtım. Bu arada ben bir öleyim. Daha yüksekten ölmek istedim. Sabah olsun. Güçlerimi kullandım valla. Bunun bir tuzak biliyordum kesin.
Yağız. Bunu toplayacaksınız değil mi oğlum? Çınar ve Yağız.
Evet arkadaşlar, ben burada videoyu durduruyorum.
Tamam anne.
Ben top ikimiz toplarız. Benim kaydım için. Evet arkadaşlar, e, ikimiz odayı toplayacağız.
Adam yok.
Çok dağınık şu anda. Değil mi Çınar?
He. Çınar ne?
Oğlum videodayım ya. Çınar demek zorundayım.
Ne ki?
İlla videoda Muhammed demeyeceğim ya.
Aha araba buldum. Araba buldum.
yirmi üç altmış üç yirmi üç
Neydi be? Ona bu nereye gitti?
yirmi üç altmış
Olmuyor. Heh. Şu anda vurayım. Olmuyor mu? Heh. Sonunda be. Bak orada da var.
altı burası.
Dıt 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 dıt. Dıt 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 dıt.
altmış dokuz.
Gelsene boss.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Ne oldu da boss? Ne oldu? Boss'cum. Ne oldu da boss'cum?
dokuz mu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Dıt dıt dıt. Dıt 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 dıt. Dıt dıt dıt. O kim vuruyor bu ya?
Heh.
Arkamdaki vuruyormuş. Dıt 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 dıt. Ne oldu he?
Bu orada neighbor nerede?
Mavili gelsene hadi buraya.
Ha, oradaymış.
Mavili ne oldu?
Dur lan.
Kaçmaz.
Neyse arkadaşlar, ben bu videonun sonuna geliyoruz.
Aman. Adam beni nasıl?
Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın ve bay bay.